Aşırı sahiplenme. Buradan çıktım. Allah Allah Allah. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutunmak gibi bir şey bu. Yağmurdan kaçarken dolu, doluya tutunmak, bana gitmek istediğin yolda mı gitmek istiyorsun? İnandığın yolda mı gitmek istiyorsun? Evet, o zaman niye kasılıyorsun? Çünkü kaostan çıktım. Olabilir. Kaosu üstünden at. E, sen yolunda devam et. Sana ne? <laughs> Ama o üstünden atılamıyor işte. That is the problem. Gelelim şimdi Ay burcu ikizler. Sizin ex aşklarınızın son durumu nedir? Bakacağız. Ay burcu eksler bir numaralı kart. Ay burcu, Ay burcu eksler yalnız. Ay burcu ikizler. İki numaralı eksler ileride, anladınız siz onu. Üç numaralı kartını da açalım. Bakalım nedir? Geçtiğimiz süreç içerisinde bir istikrarsızlık abidesi. Nereden biliyoruz? Kılıçların yedilisinden. Bir istikrarsızlık sürecinden çıkmış. Acaba niye? Ay burcu ikizlerden dolayı olabilir mi acaba? Çünkü onun eksiymiş. E, terazisi şaşmış. İnşallah o denge yerine gelmiştir. İnşallah o denge yerine gelmiştir. Çünkü bildiğin ben kandırırım, ben yerim o yer, ben yerim o yer, ben yerim o yer. Eğer onun hiçbir tarafında bir ikizler yoksa o denge şaşmıştır tabii. Aynen, o denge şaşmıştır. O denge şaşmıştır ve önümüzdeki süreç içerisinde o dengeyi toparlayabilirse haduket atmayı planlıyor. Achtung, Sayın Ay burcu ikizler, sizin ex aşkınız bir haduket peşinde. Bu haduketi kestirmeden atmaya kalkarsa papaz olur, ayvayı yer. Çünkü yine dengesi şaşmaya doğru gider. Bir nevi körle yatan şaşı kalkarmış. Ee, bir önceki hayatta kim vardı? Bir önceki ilişkinde kim vardı? Ee, Ay burcu ikizler biri. Malum o zaman bu, bu hareketlerin niye böyle olduğu belli. Çünkü onda normal. Ama onun etkisiyle sen Ay burcunun ikizler değilse sen de anormal olur. Gelelim şimdi Ay burcu yengeçler. Ho yengeçler. Ay burcu yengeçler. Sizin ex aşkınız bir, ex aşkınız iki ve ex aşkınız üç. Nedir, ne değildir? Bir numaralı kart der ki, geçtiğimiz süreç kayıplarla söz konusuymuş. Baba, oğul ve kutsal ruh adına. Aynen. E, nereden biliriz? Kılıçların beşlisinden. Kayıplarla meşgulmüş. Ve bu kayıplara istinaden, bu mağlubiyete istinaden şu anda